Temizlik görevlisi. Ne yapıyorum lan? Bir şeyler yapıyorum hareketler ama.
Hey, tough guy. That'll keep him, but not for long.
What do you mean?
Soldier Boy said city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here, but everywhere.
Her yeri bok götürüyor. Dante bu sorunun kaynağıyla kapışıyor ve biz burada millete işte artistlik yapma peşindeyiz.
Yeah, LeChuck did this.
2 ay önce.
Why do I feel like your pet mechanic?
Bu ben miyim lan? He.
Don't get used to it.
Nico, I showed you those order docs, so you still owe me, remember?
Abi Nico'ya o kadar uyuzum ki çok itici geliyor ya bana.
Be right there! Hey, why don't you go ahead? I'm gonna finish up here.
<sighs> I'll try to save you some. Not.
Sana da belki hiçbir şey bırakırım dedi ama tabii Türkçe'ye çevirmek de biraz mantıksız geldi.
You need something?
Biraz da sana bir şey... O kim lan?
What is it? You hungry? <laughs> Well, you're in luck, pal, 'cause food's ready and Kyrie always makes too much.
Evet, Kyrie. Bir sorunumuz da bu işte.
I hope you like alpacas, too, 'cause I got a pair of those upstairs.
Kyrie. Keşke Capcom Kyrie'yi modelleselerdi de Devil May Cry 5'te Kyrie'yi görseydik.
This is something you like.
Adamın biri geliyor sapık gibi. <sighs> Hala diyor ki aç mısın yemek verelim.
You a demon.
Oğlum adam cevap vermiyor, hala konuş.
Kyrie, get back inside now!
Abi böyle kol koparma şeyi mi olur? Adam ya bu kadar basit mi kol koparmak? Ya bu kadar basit miydi yani? Tuşa basıp çıkıyor mu kolu? Ne öyle? Devil May Cry 4'te adam neler yaptı?
I'm taking this back.
Burada tık diye aldı kolu.
I'm running out of time.
Acaba bu gizemli karakter de kim? Portal açma yetenekleri de var. Acaba bir yerden tanıdık geliyor mu? Evet, Devil May Cry serisinde haşiran birisi için cevap çok ortada ama ben bunu açıkça söylemek istemiyorum diyor oyun.
Leave you alone for 2 minutes. What the hell happened?
Ölüyoruz anasını satayım kan kaybından. Bunu kopardı vay anasını yani. Bu kadar basit yani kol koparmak.
V's waiting for us up ahead. Try not to get us killed on the way there.
Sanki oyuncak bebeğin kolunu çıkartıyor. Yani ne kadar güçlü olursan ol da Nero da güçlü yani. B aldık. Ya haklı, biraz dayak yedik. A verdi lan sonradan. İyi. Allah bereket versin. Rizen tahtını çalmadan önce sessiz, kapşonlu birisi Nero'nun şeytani sağ kolunu koparmaya geldiğinde olaylar harekete geçti. Gizemli kapşonlu birisi.
That's it. No more wheels from here.
Nasıl devam edemezsin lan?
All right, guess I'm walking then.
Her yere giriyorsun sen o araçla. Bence buradan da geçersin.
Yo, yo, yo.
Bahane arama.
Check it out.
What? And this is?
From Morrison. I think it's his manifesto.
En son mektubu yazılı yaklaşık 30 yıl oldu. Daktilon veya ona benzer bir şey mi yoktu maalesef. Videoyu durdurarak bunları okuyabilirsiniz. Ben okumayı pek tercih etmiyorum. Videoyu uzatmamak amacıyla.
Hey, we doing this or what?
I'm waiting on you. I'm cooking. Any special orders?
Var. Tuz otlu tavuk göğsü. En sevdiğim yemek. En sevdiğim tatlı da o da tavuk göğsü. Herhalde tavuk göğsüyle bir sorunum var. Şu anda fark ettim. Evet, asıl oyunumuza daha yeni başladık.
Need to catch it. Fast.
Bu ne lan? Ortalık dökülüyor.
What a mess.
Aa, balonlar. Balonları hiç sevmem. Dünyanın çivisi çıkmış. Derler ya hani, tam olarak o. Boing. Bu ne lan? Sanki burada daha güçlü gibi hissettim kendimi. Daha demin adamlar daha zor ölüyordu. Komboyu bozmamaya çalışacağım ama bakalım ne kadar olacak. İyi S yaptık en azından.
Oğlum senin makazın ne öyle, her şeyi koruyor ya. Ah, makazını da aldım, aklını da aldım. Ne yapıyorum lan? Bir şeyler yapıyorum hareketler ama hadi be. SS yapmış. Ama en güzel, en hoşuma giden şey müzik stile göre devam ediyor. Şu anda B ya. Yavaştan gaz veriyor. A oldu mu işte böyle ritme sokuyor. S oldu mu müzik başlıyor falan. Hani böyle adamı gaza getiriyor. Combo yap diye. Dinamik yapmışlar yani. Stile göre müzik de değişiyor. Selam. Aa, bu şeydi. Para veren yaratık. Onu kaçmadan vurabildiğim kadar vurayım da. Arkadan da yaratıklar çıktı. Bana saldıracak birazdan ama. Ya bu altın orblar önemli. Öldüğünüzde canlanmanızı sağlıyor. Ben hiç kullanmadım şu ana kadar. Yani genelde öldüğümde checkpoint'tan başlatıp bir daha boss'la kapışmayı tercih ettim. Ne bileyim. Ya böyle şeyler benim tadımı kaçırıyor. Aaaa! Kolay, yani kolaya kaçıyor oyun o yüzden. Hadi lan, bir es yapamadık. Ya gaza gelemedim ya. Adamlar bitti ki zaten. Ah be, kolumu parçaladım. Ben daha kolumu çok parçalarım yanlışlıkla. Yanlış tuşa basıp duruyorum. Bir alışamadım gitti. Mükemmel.
What are demons doing in a city like this? There's something to this place.
Aa, yine parayı yaratıcı. Ve oyun hakkında bir uyuz olduğum nokta da oyuna her gün giriş yaptığınızda bir tane gold orb veriyor. Öldüğünüzde doğmak için işe yarayan şey. Abi çok saçma. Sanki free to play oyun oynuyoruz. Yani Capcom çok garip yapmış. Bu tür şeyler tadımı kaçırmıyor değil yani. Hiç böyle Devil May Cry'e uygun şeyler değil bunlar.
Not making it easy for me, huh?
Ne oluyor? Her yerden bir şeyler çıkıyor, bir yerlerden bir şeyler patlıyor. Ne bu şimdi? Kanca'nın iskelet ruhu mu? Temizlik görevlisi. Oğlum benimki daha havalıydı lan. Ba. Watch out, watch out. Hayır. Az daha vuruyordu, komboyu bozuyordu. Zaten zor yapıyorum komboyu. Hayır, kombomu bozmayın lan. Ay senin makasına. Ah be, havada yakaladı ben. Adamı yere vuruyordum. Oğlum tek tek gelin, nedir lan bu? Zaten kolumu da kaybettim. Keşke onu kırmasaydık. Boşu boşuna attım. Yanlışlıkla oldu. Hep yanlış tuşlara basıyorum heyecanda. Ya bir yerinde dur makas adam. Bu arada kapışırken konuşamıyor olabilirim. Odaklanmaya çalışıyorum. Komboyu kaybetmemeye çalışıyorum. Konuşamıyorum. Ay makasına ya. Bunlar çok koruyor. Deli etti beni. Öl lan. Bir şey diyeceğim. Bu kolları etrafa kim fırlatmış? Ya gördüğünüz gibi mantık hatalarıyla dolu oyun. Sizin özel olarak yaptığı bu kolluklar ne böyle, etkinlik var da havadan mı dağıttılar da etrafta buluyoruz bunları? Tamam, bunun oyun olduğunu unutmamak lazım da oyunun atmosferinden de çıkartan şeyler de beni mahvediyor yani.
Looks like I'm gonna make it there before you do, V.